Büyük işler başaran engelli yavrularımız. Ankara'nın Çankaya İş Okulu'nda eğitim gören engelli 67 öğrenci yaptıkları sanat eserleriyle adeta sağlıklı insanlara parmak ısırtıyor.
Küçüğüm daha çok küçüğüm
Onlar hayatın gerçek ancak ihmal edilen yüzleri.
hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden.
Onlar masum duygularla her şeyden habersiz hayata merhaba diyen engelli yavrularımız. Şimdi onlar yaşadıkları tüm zorluklara rağmen her şeye inat Ankara'nın Çankaya ilçesinde hizmet veren bir iş okulunda sergiledikleri sanat eserleriyle herkese parmak ısırtıyorlar.
Sabitledik gergi çubuğumuzu. Artık döküme hazır mumumuz. Artık bunu dökebiliriz.
Kimi bir mumu evimizin en değerli eşyası yapıveriyor o küçük elleriyle, kimi de söylediği yanık şarkılarla içimizi titretiyor.
Yolun başındaymışım meğer.
Güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmazsa eğlenecek yer bulamayız.
Ne kadar az yol
Onların hünerleri bunlarla da sınırlı değil elbet. Yemek yapmaktan tutun halı dokumaya kadar her şeye yetiyor küçük ama büyük yürekleri. En büyük destekçileri ise okulun müdiresi Serap Yaman ve Çankaya İlçe Milli Eğitim Müdürü Haluk Saydan. Serap hocaları bir anne, Milli Eğitim Müdürleri Haluk Saydansa tıpkı bir baba şefkatiyle yaklaşıyor onlara.
Bu çocuklarımızın hakikaten önem verildiğinde, dikkat edildiğinde, bunlara sevgiyle bir bağlantı, o gönül köprüsü dediğimiz şeyi sağladığınız zaman bu çocuklarımızın normal sağlıklı insanlardan çok farklı olmadığını da görüyorsunuz. Çok güzel şeyler ortaya çıkarıyorlar ve bizim bir gurur vesilemiz oluyor.
Kayseri Erciyes Üniversitesi'ne gönderdik öğrencilerimizi 3 öğretmenimizle. 10 öğrenci gitti. Bu bizim için gerçekten büyük bir gururdur. 15 madalyayla döndüler. Kendilerine yaşamsal becerilerini kazandırabilmek adına uğraşıyoruz.
Serap Yaman okulun eksiklerini ise öğrencilerin yaptıkları süs eşyalarını satarak giderdiklerini söylüyor.
Gerçekten güzel şeyler çıkarıyorlar ve satışa dönüştürüp tekrar para kazanıp tekrar onlar için malzeme alıyoruz. Böyle bir şeyimiz var.
12 Ekim 2009 tarihinde kurulan ve birçok eksiği olan Çankaya İş Okulu hem duyarlı vatandaşlardan hem de devlet büyüklerinden yardım eli bekliyor.
Son yıllarda